Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Şöyle çiçek gibi açsın gönüller diyelim. Güzel bir çiçek poğaça yapalım. Malzemeler açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Önce güzel bir e, mayalı hamur yoğuruyorum. İçinde ılık su, sütü, şekeri, mayası, yağ olan güzel bir mayalı hamur yoğuracağım. Un ölçülerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Yaklaşık dört su bardağı kadar bir un ilave ettim. Unla beraber tuzunu da ilave ettim. Mayayı öldürmesin, hızlı mayalanma olsun diye. Her zaman söylüyorum, süt ve su ne kadar ılık olursa e, mayalandırma o kadar hızlı olur arkadaşlar. Hava da soğuk, ılık olması çok önemli. Şöyle güzelce yoğuruyorum. Çok yumuşak bir hamur olmayacak arkadaşlar. Çok yumuşak oldu mu e, şekil vermesi biraz sıkıntı oluyor. Onun için her zamanki mayalı hamurdan birazcık daha e, bir sert olacak. Çok sert değil ama birazcık sert oluyor. Şekli biraz daha rahat verme, verebilme açısından. Evet, üstünü kapatıyorum. Yaklaşık bir saat dinlendirmeye bırakıyorum. Güzelce mayasını alması için. Hamurum mayalandı arkadaşlar. Şöyle kıvamı bu şekilde olan güzel bir mayalı hamur oluyor. Hamurdan yumurta büyüklüğünde bezeler alıyorum. Hamur çok güzel mayalanmış arkadaşlar. Dediğim gibi yumurta büyüklüğünde bezeler alıyorum. Daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz ama küçük olduğu zaman şekli vermek birazcık daha sıkıntılı oluyor. Yumurta büyüklüğü klasiktir, yeterli oluyor. Hepsini aynı şekilde yapıp devam ediyorum. Evet, şimdi bezelerimi yaptım. Şöyle merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok ince de olmayacak, çok kalın bir hamur da olmayacak. Şöyle küçük bir tatlı çatalıyla dört beş tane böyle şekil bastırarak şekil veriyorum. O çatal verdiğim yerden, o boşluktan şöyle çizikler atıp hamuru kesiyorum.
Şöyle uç kısımlarını sıkıyorum. Bu şekli elde etmek için bu önemli. Şimdi hamuru ters çevirip iç harcını koyacağım. İç harcında biraz çökeleğim vardı. Biraz da beyaz peynir rendeledim. Şöyle güzelce rulo yapıp çiçeklere doğru itiyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Çok güzel bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hamuru aynı şekil açıp devam ediyorum. Çatalla bastırıp şekil veriyorum. Boşluklardan çizikler atıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Şimdiden beğeni yapıp yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. İç harcını koyuyorum. Bunu da aynı şekil yuvarlıyorum. Her yaptığımda söylüyorum arkadaşlar. Bunu şöyle güzelce pişirip paketleyip dolaba da atabilirsiniz. Ee, misafiriniz geldiğinde çıkarabilirsiniz. Eğer küçük çocuğunuz varsa beslenme çantası için akşamdan çıkarıp hemen sabah çantasına koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çocukların da çok hoşuna gidiyor bu çiçek şekli. Bütün hamuru aynı şekilde yapıp devam ediyorum. Yine aynı şekil boşlukları kesiyorum. Şöyle birer çeltik atıyorum uçlarına. Şöyle sadece kapatması için. Umarım izlerken sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Aynı şekil devam ediyoruz. Ucunu kapatıyorum. Bakar mısınız şu görüntüye? Çok güzel, çok tatlı değiller mi?
Aynı şekil hepsini tepsiye alıyorum arkadaşlar. Üstüne yumurta sarısı, bir tatlı e, yemek kaşığı süt koydum arkadaşlar. Çok fazla böyle yumurta kokmaması için şöyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tarifi arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz arkadaşlar. Masalara çok yakışan harika bir tarif şekliyle. Hamuru da zaten her evde olan malzemelerden sürekli söylüyorum. Çok fazla böyle abartı malzeme koymuyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ee, siz kendi fırınınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Çok yüksek ateşte hemen pişmesin. Şöyle bir on beş yirmi dakikada tepsi mayası verdirdim arkadaşlar. Daha güzel kabarması için. İçi puf puf harika poğaçalarım oldu arkadaşlar. Şekli çok güzel oldu. Mutlaka sizler de yapıp deneyin. Şimdi içini de göstereyim arkadaşlar. İçi de çok güzel oldu böyle puf puf dediğim gibi. Şöyle fırının ayarını e, çok yüksek yapmayın arkadaşlar. Şöyle e, piştikçe kabarsın, güzel kızarsın. Üstü birazcık sert oluyor ama içi yumuşacık oluyor. Harika poğaçalar, misafirinize masanıza koyabileceğiniz çok güzel bir tarif oldu. Benim çocuklar bayıldı. Mutlaka tarifi kaydedin arkadaşlar. Daha güzel tariflerde desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz tekrar teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.